Arkadaşlar Esenyurt olayı hakkında ben size açıklama, nasıl bir açıklama yapabilirim bilmiyorum ki arkadaşlar. Ben o olayı, hani o olay hakkında nasıl bir açıklama yaparım bilmiyorum. Ama yani bilmiyorum, bence gerek yoktu. Para için olmuş. Duyduğum kadarıyla. Para için olmuş. Para için gerek yoktu bence. Bir can gitti. Diğeri de zaten ömür boyu hapis yatacak şimdi. Sanmayın işte ölen gitti de kalan kaldı. Öyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Cezaevi de zor. Cezaevi de en az ölüm kadar zor. Cezaevinde ölümü isteyen birçok insan var. Ceza yatan bilir cezaevinin zor olduğunu. İki can gitmiş. Evet, üzgünüz o durum hakkında. Gençlermiş bir de. Allah rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin. En önemlisi de ailelerine sabır versin. Genç ölümü zordur. Yaşlı olsa pek şey olmaz da gencin ölümü zordur. Yapacak bir şey yok. Vadesi dolmuş abi. İntikam. Hırreye mi gidip intikamı ben mi alayım? <laughs> Bana yazıyor intikam. Gidip intikamı ben mi alayım? Videodan sadece bir ders çıkarmamız lazım. Hani görüyorsunuz arkadaşlar, ölüm çok basit, çok kolay bir hale gelmiş. Herkes artık böyle dolu geziyor. O yüzden abi konu namus olmadıkça en kral sizsiniz deyip geçeceksin. Aileni seviyorsan, dostlarını seviyorsan, bir gün bugün çıkıp parkta bir tur atabiliyorsan, hayatı seviyorsan abi eyvallah deyip geçeceksin. Böyle. Artık herkesin beli dolu kardeş. Sen çıkarırsın adama şöyle gösterirsin korkutmak amaçlı. Adam çıkarır sana sıkar. Hani adam zanneder ki sen onu öldüreceksin. Ama sen korkutmak amaçlı çıkarmışsın. Bilmez bunu. O yüzden boş verin. Gerek yok. Hele de bu borç, faiz, para, mara işine hiç girmeyin. Gereği yok. Boş koyun. İntikamı sen al. Hırreyme, ben niye intikam alıyorum oğlum, bana ne? <laughs> Oğlum o benim neyim ki ben intikam alayım? Sen deli misin? <laughs> Sinan <laughs> gibi muhabbet ceza yatayım. Ben deli miyim? <laughs> Diyor abi intikamı alsana. Ama gençler fark ettiyseniz şunu anladım. Mesela eskiden biri biri öldürdüğünde o öldüren kişiyi paylaşırlardı. İşte aslan abim bilmem ne. Artık o devir değişmiş. Yani insanlar artık akıllı olmuş. Yani böyle vuranın kıranın tarafında durmuyor insanlar artık. Bak adamı hep kınıyorlar. Eskiden olsa paylaşırlardı. Hayt aslan abim nasıl vurdu ama falan filan diye. Şimdi bak full ölen kişiyi paylaşıyorlar. Helal olsun. Bu da yani bu da güzel bir şey. Bu kadar gelişmiş olmamız da güzel bir şey.